Biliyorsunuz ki iki haftalık bir süreçte altı yedi kilo kadar bir kilo verdim. Sebebi de çok güzel bir diyet yaptım ve altın çay kullandım. Altın çay ilk kullandığınız andan itibaren vücudunuzdaki hem toksinlerin hem de ödemin atılmasını sağlıyor. Bu sebeple de ilk kullanımda zaten bir hafiflik hissediyorsunuz. Onun dışında çok güzel bir şekilde sindirim sistemini hızlandırıyor.
Çay değil, altın çay.
<laughs> Sindirim sistemini hızlandırıyor ve e, yeseniz bile zaten kilo almıyorsunuz. Onun dışında siz yine de çok yememeye dikkat edin. Ee, içerisindeki yüksek protein sayesinde de kolesterolünüzü yükseltmeden tokluk hissi veriyor. Tadı da çok güzel. Ben şimdi sayfayı da etiketleyeceğim. Ekranı yukarı kaydırarak da sayfaya göz atabilirsiniz. Ben mutlaka tavsiye ediyorum hepinize.
Empedam nokta com, Seçkin Aktar ve tüm eczanelerde.